Selamünaleyküm arkadaşlar. Makineyi bitirdik. Şimdi yolculuk başladı. Köye götüreceğim Allah izin verirse. Köyde samanı kararken de çekeceğim. Yemi kararken de çekeceğim.
Yapar niye? Bu Gönül Dağı'na neye çok gitti amına. Adam uçak yapıyor ta oraya gitti, onu inceledi.
Yok lan. Bu basit şeyler. Böyle geç de yorum yap da bak çekiyor çocuk.
Ben ne anlarım ben?
Bak bakayım olmuş mu makine?
O makinen dört dörtlük şurayı sağlam durarsa,
Şahsen zayıf.
Evet.
Şasesi var, şase ya.
şura, şura sağlam çalışırsa o yanda çalışır, o yanda sıkıntı yok.
Evet. Bura zaten orada yatacak bir iş yaptığı yok.
Yok yok, şimdi saman atıp da şey oldu muydun, ırgalayabilirse şöyle
Ama işte üst ağır gelebilir.
Karapato şasesi olsaydı ona oturtturacaktım karapato şasesi.
diyorum ben. Onu diyorum işte ben.
Yok onu onu.
Altına araba girmesin diye yüksek yapmış bunu.
Evet.
O alttan geli alıyor ya.
Güzel ya, çalışır, çalışmaya aldıktan sonra.
Yani
Ya
İş yapar değil mi?
sabitlemen lazım.
Evet.
ya iki teker domine yapacaktı.
Şura şey yapmazsa.
Ağır devir dönüyor ya, çok sallamıyor makine, öyle zorlamıyor, hiç şey yapmıyor.
Ha işte sallarsa şurayı
Ee, yavaş dönüyor, sallama.
Evet.
ben diyorum, şu tekerlerin olduğu yerler var ya.
Oralarda hiçbir şey olmaz.
Yok yok.
Bu da dubleks teker, sonuna kadar da şişirttirdim.
Yoksa
Şimdi bunu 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 indirdiniz de kim aşağı doğru bir, bir, bir şuraya kaynatacaktı. Bir iki teker doğuma, iki teker arkaya daha iyi olur.
Ya sallamıyorsa bir şey olmaz kadın, sallamıyor diyor. Ne
Ya bunu güverdiğinde
Sallamıyor.
olacak ya?
de nerede duracak?
E?
Yere indirmeyecek mi bunu?
Ya böyle yerde duracak ahırda.
Yakınca düzeltecek.
Bir ele araba mı bekleyecek bunu? <laughs> Bir yere indirecek bunu.
<laughs> Bunu götüreceğim, ahıra koyacağım, orada yatacak.
La altına şöyle bir beş on kur tuğla kur tamam.
Sen bir tane kazık çak.
çalışır.
He, bağlı de.
He. <laughs>
Şu sekliği de oradan daha bir şey.
He.
Çalışır ya, çalışmaya şeyim yok, iddiam yok.
Şu iki teker şuraya, iki oraya olsaydı daha güzel
Şura sağlam durursa sıkıntı yok.
Yok
olur.
Evet.
Dört teker.
sabitlerse sabitleme daha iyi.
He.
Üstten ağır gelebilir aşağısı.
Bu, bu nasıl biliyor musun? Motorun şaflısını olur bu. Motorun arkasına takan şaflısını olur.
Şaftlısı kolay. Şaftlı kolay.
Yüksek.
Bu dünyanın yemini karar büyük de la.
Motor büyük.
Vallahi en az yirmi tane mala yem karar lan bu. Ye Vallahi bak şuna bağla.
Zaten şuraya kadar doldursan beş altı torba saman alırsın valla.
Ağzına baksana koskoca lan.
Oraya gel, yok yok, şu ikinci boğumun az geç, ben on torba saman alırım.
Dünyanın yemini karar lan bu vallahi. Yeter ne olacak ama. yirmi tane mala karar bu var ya bence.
Olmuş mu? Öyle bağımlı mı?
Arkadaş bir tane daha şey istiyor.
İyi iyi.
Bir tane daha şu.
Ha, ne istiyor?
Hazır almadan iyi.
Helezon mu?
Altı, altı karar ama üstü sürtmüyor, bir de şu üstten olacak şey ince.
Üçten olacak.
Abi bu, bu devir daimi şey kırk beş derece alttan alıyor, üstten devriliyor geri.
Üç.
Sürekli dönüyor.
Ha şeyle diktin mi?
He. He.
Yoksa bizimkiler de üçte.
He, seninki yatay.
He.
Sıfırını almaya kalksan yirmi milyardan aşağı alamam belki.
yirmi elli milyar, altmış milyar.
Mercimek şey var ya.
Yok la.
Vallahi.
Bizlere bin liraya ne veriyorlar?
Ona bak. O zaman ederim.
Ee,
Bunun maliyeti yirmi bin lira bana.
yirmi bin liraya davalar değil.
Yapma ya.
Vallahi.
Şu anda maliyeti bin lira.
Abi gözde de hiçbir şey gözükmüyor doğru dürüst. Bir dinamo gözüküyor şu.
dört yüz kaç kilosu yirmi beş lira zaten kilosu. Hesabını yap.
Kaneferin şey mi lan yoksa?
Yok o yem karma makinesi yok.
üç yüz seksenden çalışıyor herhalde.
Şöyle odun gibi odun gibi gel adamlar çok yorum yapıyor, yakından çek işte Allah Allah.
Normal şey. Adı ne? Normal dinamo bu.
Ona göre yeniden icat yapacağım.
E oğlum patent patent.
Ha. Onu yanında
Yeni icat patent.
Albar'ın mucidi.
sadece gönülde anlam olur mu değil mi böyle?
Faaliyete geçirmişsin.
Faaliyete geçti abi, çalışıyor ya.
Geçirdim abi bana. Ama
Albar'ın mucidi.
Şuraya işte şuraya çık. Şöyle pancarlı olsun tutmansın.
benim aklıma niye düşünmedi lan?
Gel, gel.
Bol pancarlı yapıyor.
Gelen
Bende dingil vardı. Ne abi?
Sen memursun.
Dingil. Dingil mi?
Doğrusu bunda haklısın.
Ha o da olurdu ha.
Sen buna beş on tane yap sat arasını satayım.
Kar, kardın nereden döküyor lan?
Vallahi ne olacak?
Kardın nereden? Ben de var. Aklıma gelmedi o burada. Ay. Abi Osman abi. Ha. Buna bakın diyor. Ha.
Orada mı döküyor yemi?
Ha.
Ben de şuradan zannediyorum ama. O zaman el arabayla şu yandan girecek. Burada kol var değil mi?
Ha, kol şöyle dikiliyor, şuraya yere basıyor, şuraya el arabası rahat giriyor.
Ha.
Bu neymiş enişte?
Yem karma makinesi abi.
Sen mi yaptın?
Ha.
Güzel.
Hiç inanmıyor bana. YouTube kanalına gir ben bak nasıl yapılıyormuş. He.
Sorun olmaz be bu yapsında pek çıkmaz.
İyi bakalım. Muhammed gidelim mi yavaş? Kapat da gidelim. Evet arkadaşlar, makinemizin son hali. Ufak tefek sıkıntılar çıksa da çözdük Allah'a şükür. Şu anda gayet güzel karıyor. Gördüğünüz gibi süper devir daim yapıyor. Evet arkadaşlar, makinemizin şu an son hali şu anda. Ufak tefek sıkıntılar çıktı ama çözdük Allah'a şükür. Şu an gayet güzel devir daim yapıyor. Şu an burada dört torba saman var. üç torba küspe var. Yarım torbada yem var. Hiç sıkıntısız karıştırıyor. Şurada kapağı basınç yapıyordu biraz önce. Burayı açıyordu. Makine sıkışıyordu. Onu da helezonu biraz kısıtarak, kısaltarak çözdük. Şu anda gayet iyi çalışıyor. Güle güle kullanmayı nasip etsin Allah'ım inşallah.
Videolarımı izleyip beğenirseniz çok memnun kalırım. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yem, küspe tamam, olay bitmiştir.
Aşağı doğru kırı var ya.
Evet arkadaşlar, şu anda da samanı döküyor. Yemi döküyor. Maşallah. Pamuk gibi olmuş vallahi, saman değil pamuk. Çok harika olmuş. Muhammed yesin geliyor lan.
Aha yedi ya.
Yedi mi?
He.
Benim elemanlar ye, tadına bakmış benim elemanlar.
Adına bak adına.
Dayanamadılar. Nasıl da güzel mi?
Nasıl güzel mi diyor bak. Harika diyor.
Eyvallah.